Son zamanlarda herkesin dilinde aynı soru var. Neden herkes deli gibi altına koşuyor? Fiyatlar neden böyle akıl almaz seviyelerde? Gelin bu küresel paniğin ardında yatan o büyük korkuyu birlikte deşifre edelim. Piyasalar resmen yanıyor. Alev almış durumda. Şimdi size göstereceğim rakamlar son günlerde bütün manşetleri süslüyor. Hazır mısınız?
Ve işte o rakam. Altın, akıl sır erdiremeyeceğimiz bir yere fırladı. Ons başına tam 3812 dolar. Yani böyle küçük bir artış filan değil. Bildiğiniz bütün rekorları tarihe gömen devasa bir sıçrama.
Tabii gümüş de bu partide geri kalmıyor. O da 47 dolarla kendi rekorunu paramparça etti. Yani anlayacağınız piyasalarda şu an tam bir kasırga esiyor.
İnsanın aklına hemen şu geliyor. Vay be, millet zengin olmaya çalışıyor. Ama işin aslı hiç de öyle değil. Bu rakamların arkasında açgözlülük yok. Çok daha ilkel, çok daha güçlü bir duygu var. Korku. Peki ama koca koca piyasalar neden tir tir titriyor?
İşte bu noktada kaynağımızın ortaya koyduğu şu tespit, durumu tek bir cümleyle özetliyor aslında. Yükselen şey altın değil, yok edilen şey dolar. Bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor, değil mi?
Peki madem mesele doların çöküşüyse, bu devasa yapıyı temelinden sarsan şey ne? Gelin şimdi bu sistemin duvarlarındaki o üç büyük çatlağa, yani bu korkuyu besleyen üç ana sebebe daha yakından bakalım.
Ve işte teşhis bu. Üç ölümcül yara bir araya gelmiş durumda. Birincisi, Amerikan Merkez Bankası Fed'e olan güvenin tamamen buharlaşması. İkincisi, ekonominin resesyon sinyalleriyle kıpkırmızı yanması ve üçüncüsü, en korkuncu belki de cebimizdeki kağıt paranın bir anda pula dönebileceği endişesi. Bu üçü birleşince ortaya mükemmel bir fırtına çıkıyor.
Bakın, bunlar sadece birilerinin acaba mı dediği şeyler değil, somut veriler. Mesela bankacılık devi UBS'in raporuna göre ABD'de resesyon ihtimali %93. Neredeyse kesin yani. Bir de şu var, kamyon taşımacılığı endeksi. Bu endeks neden önemli biliyor musunuz? Çünkü kamyonlar duruyorsa ekonomi duruyor demektir ve o endeks de çakılmış durumda.
Tamam, teşhis bu. Peki reçete ne? Yani sistem böyle pamuk ipliğine bağlıyken insanlar nereye sığınıyor? Kaynağımızın cevabı çok net ve basit. Elle tutulur, gözle görülür. Yani fiziki varlıklara.
Ve işin en şaşırtıcı, belki de en korkutucu kısmı da burası. Bu tavsiyeyi artık sadece sistem karşıtı analistler vermiyor. JP Morgan ve BlackRock gibi sistemin tam kalbindeki devler bile müşterilerine aynen şunu söylüyor. Servetinizin %20'sini altına yatırın. Ama zengin olmak için değil, birikimlerinizi kurtarmak için.
Peki bu fiziki varlık dediğimiz şey tam olarak ne? Çok basit. Dokunabildiğiniz, elinizde tutabildiğiniz her şey. Yani bir bilgisayar ekranındaki bir rakam değil, havadan yaratılamayan, gerçek, somut bir şey. Altın gibi, gümüş gibi.
Aslında olay şu, iki farklı dünya var. Bir tarafta kağıt varlıklar var, hisse senetleri, tahviller, paranın kendisi. Bunların hepsi birer söze, birer güvene dayanıyor. Sistem çökerse o kağıtlar da çöp olur. Diğer tarafta ise fiziki varlıklar var. Onların değeri birilerinin sözüne değil, kendi gerçekliğine ve kıtlığına dayanıyor. İşte bu yüzden potansiyel güvenli liman olarak görülüyorlar.
Şimdi bu anlattıklarım sadece sizin, benim gibi bireysel yatırımcıların yaptığı bir şey sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Asıl büyük oyuncular, yani devletlerin merkez bankaları da tam olarak aynı şeyi yapıyor. Ve bu işin rengini tamamen değiştiriyor.
Peki merkez bankaları ne yapıyor dersiniz? Adeta bir kaçış planı uyguluyorlar. Önce en güvenli liman sayılan Amerikan tahvillerine olan inançlarını kaybediyorlar. Sonra bu tahvilleri satıp o parayla ne alıyorlar? Tabii ki fiziki altın. Hem de öyle böyle değil, çılgınlar gibi altın topluyorlar. Çünkü onlar için altın artık bir yatırım aracı değil, küresel bir çöküşe karşı son kale, nihai sigorta poliçesi. Bu devletler seviyesinde bir acil durum hazırlığı.
Peki, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Kaynağımızın uyarısı çok net. Sakın ola bunu sıradan bir piyasa hareketi sanmayın. Yaşadığımız bu an için çok daha ürkütücü bir isim kullanılıyor.
Ve o isim son oyun. Evet, yanlış duymadınız. Kaynağımız mevcut finansal sistemin son perdesinde olduğumuzu iddia ediyor. Eski kuralların artık geçersiz olduğu, oyunun sonuna yaklaştığımız bir dönem. Her an, her şeyin tepetaklak olabileceği bir an.
Bütün bu analiz bizi tek bir can alıcı soruya getiriyor. Unutmayın, bu altına hücumun sebebi zengin olma hayali değil, her şeyi kaybetme korkusu. O zaman ben de bu analizi kaynağımızın sorduğu o en temel soruyla bitirmek istiyorum ve topu size atıyorum. Eğer dünya gerçekten de büyük bir felakete sürüklenirse sizin servetiniz için en güvenli liman neresi olacak?